Sizce İstanbul'da bir insan günde ne kadar su harcıyor?
Lavaboları falan şunu bunu katarsak 50 litre harcar. O kadar var mı ya? Buna su dayanmaz İstanbul'da.
Vallahi bir 30 litre falan harcar herhalde. Oo, çokmuş, 190 litre.
İki büyük bidon harcar.
20 litre falan.
100 litre.
50.
100 litre.
Bir 50 metreküp gibi kullanabilirler yani, bilmiyorum. 190 litre. Yok, o kadar değildir.
Kızım kalabalığına göre su kullanır. Ben kalabalıksam kullanırım.
I think maybe it's 300 liter per person.
10 litre diyeyim mesela. Günlük bir kişinin harcadığı. Oo.
Yani sanıyorum herhalde 20-25 litre harcıyordur diye düşünüyorum. Oo. Yani benim söylediğimden epey bir farklıymış.
Siz bana bu soruyu sorduğunuz zaman ben üstümde giydiğim kıyafetin üretimindeki suyu dahi düşünmek, hesaplamak istiyorum ama hiçbir fikrim yok konuyla ilgili. Ama herhalde ki her tüketimimizde özellikle bu ambalajlı paketler vesaire üretiminde harcadığımız suya istinaden elimize attığımız şey su gibi geliyor bana.